Sosyal medya algoritması geçen günlerde önüme şöyle bir edit fırlattı.
Obsession's gonna beat talent every time. You got all the talent in the world, but are you obsessed?
Adam Sandler'ın iki bin yirmi iki yapımı Hustle filmindeki "Saplantı her zaman yeteneği yenecek. Dünyadaki tüm yeteneğe sahipsin ama saplantılı mısın?" repliğiyle süslenmiş olan bu editin önermesi dikkatimi çekti. Başarının anahtarı saplantılı olmak mı? Hayallerimizin gerçek olması için çıtırından delirmek mi gerek? Açıkçası bu soruların cevabı bende yok. Ama mikrofonu hak eden bir oyun oynamıştım zamanında.
Gerçekten mi? Şey, e, cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı.
Ayozki Karalamaları Bölüm altı Saplantı.
En sevdiğim filmin Indiana Jones Son Macera olmasından mıdır yoksa ana karakterin serseri bir dallama oluşundan mı?
<clears throat> Eğleniyor musunuz?
Ha, evet, tam bir komedyensin.
Bilmiyorum ama Uncharted oyunları her zaman ilgimi çekmişti. Oyunları oynamak için gereken PlayStation'a sahip olmadığım için uzaktan bir sevdaydı bu. Oyunların internette derlenen sinematik sahnelerini izler ve kendimi bu şekilde doyurmaya çalışırdım. Ta ki Uncharted dört bilgisayara gelene kadar. Oyunu kaldırıp kaldırmayacağı konusunda emin olmadığım bilgisayarım bana bir kıyak çekti ve oyunu oynamama imkan verdi. Yaklaşık on beş saatlik yağ gibi akan bir serüvenin sonunda hayran kalmıştım. Özellikle oyunun hikayesini o kadar sevdim ki şu anki derdime derman bile olabildi. Uncharted serisinin başrolünde olan Nathan Drake komik, karizmatik, maceraperest, şanslı bir hazine avcısıdır. Yani bayağı tombala. Hazineden daha çok kayıp şehir avcısı denebilir aslında bu herife. Serinin ilk üç oyununda hayatında bir baba yeri gören Victor Sullivan
Hey hey hey, hey, hıyar herif, gösterimi berbat ediyorsun.
Aman çok üzüldüm.
Sully!
Seni bir dakika yalnız bırakmaya gelmiyorum.
ve karmaşık bir aşk ilişkisi içerisinde olduğu gazeteci Elena Fisher'la maceradan maceraya savruluyoruz.
Sağ ol.
Ne demek?
Oldukça tuhaf bir romantizm anlayışınız var.
Sully! Bu ne hal? Cidden berbat görünüyorsun.
Sen bir de diğerlerini gör.
Serinin dördüncü oyununda ise çok farklı bir durumla karşı karşıyayız. Nathan artık şey, normal bir yaşama sahip.
Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım.
Bu normal ve basit yaşantısının altında maceraya olan bir özlem olsa da buna karşı koyabiliyor. Bir zamanlar yaşadığı hayat artık başka bir evrenden gibi. Ta ki yıllar önce öldü sandığı abisi hayatına geri gelene kadar.
Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Yıllar önce abisi Sam ve Rafe adında bir miras yediğiyle Henry Avery'nin hazinesinin peşinden koştuğu maceranın sonu Sam'in ölümüyle sonuçlanmıştı.
Sam, hayır. Hayır, sakın bırakma. Dayan hadi. Hadi uzak. Hayır.
O hazin sonlu defterin kapanmasıyla Nathan, Victor Sullivan'la iş yapmaya başlamış ve üç tane kayıp şehrin keşfini gerçekleştirmişti. Uğurlu sayı olan üçle beraber de kariyer planlamasında başka bir rotaya savrulmuştu. Bunca sene boyunca öldüğü sandığı abisi ise meğerse yıllar boyunca Panama'da berbat bir hapishanede hayatını çürütmüştü. Ta ki yeni bir hücre arkadaşıyla tanışana kadar. Nam salmış bir uyuşturucu lordu olan Hector Alcazar, Sam'in yıllar önce peşinden koştuğu hazinesini duyunca kendisiyle beraber Sam'i hapishaneden kaçırdı ve Sam'e üç aylık bir süre karşılığında hazineyi bulmasını emretti.
Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin?
Sam ilk aylarda tek başına bir şeyler çabalamış ama sonuç başarısız olunca çareyi şöhreti kodesinde bile yankılanan kardeşine gitmekte bulmuştur.
Bu işte sana ihtiyacım var.
Hadi ama Sam, başka bir yolu olmalı.
Kalan süreye bakarsan yok.
Nathan maceraya duyduğu özlemi bastırmış olsa da abisinin bu zor durumuna karşı yaşadığı endişeyi ve borcu bastıramaz. Elena'ya yalan söyler ve abisiyle yeni bir serüvene karşı yelkenleri açar. Yolda babaların babası Victor Sullivan da onlara eşlik eder.
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorum sence?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
Maceranın devamında bir sürü kargaşa yaşanır. Elena, Nathan'ın arkasından iş çevirdiğini öğrenir.
Bana yalan söyledin. Haftalar boyu. Öldürülseydin benim, benim bundan haberim bile olmayacaktı.
Bunun sonucunda keyfi çok fena kaçan Nathan'a asıl sarsıcı darbe abisinden gelir.
Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var.
Dur dur dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık altı ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim.
Abisinin ona yalan attığını öğrenir. Uğruna aşık olduğu kadınla zar zor kurduğu huzurlu yaşantısını bıraktığı abisi aslında sadece hazinenin peşindedir.
Dinle. Avery'nin hazinesi bizimdi. Hep bizimdi.
Senin için hayatımı bıraktım.
İnsanlar yalan söylerken olmasını istediklerini ama olmayanları söylerler. Sam de tıpatıp bunu yapmıştır. Rafe'le beraber iki yıl boyunca bir yere varmayan çalışmaları sonucu Sam, Nathan'la işbirliği yapmak ister. Nathan bunu öğrendikten hemen sonra çıkan kargaşada uçurumdan düşer. Düşüşle beraber bilincini kaybetmiş olan Nathan gözünü açınca karşısında Elena'yı görür.
Ne düşündüğünü merak ediyorum.
Seni bulduğum için ne kadar şanslı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Victor ve Elena onu kurtarmak için gelmiştir. Nathan kendine gelince Sam'i kurtarmak ister. Ne kadar ona ayıp yaptıysa da Sam'e hala değer veriyordur. Elena ile çıktıkları yolda Sam'i bulurlar. Sam'i de alıp Victor'un uçağına doğru ilerlerken Sam fikrini değiştirir. Onun içindeki ateş hala sönmemiştir. Hazineyi almak için geri döner. Nathan abisini ne kadar bırakmak istese de yapamaz ve peşinden gider.
Bu hiç adil değil.
Ha?
Bulaşıkları diyorum. Bir sen bir bendi. Geri dönmemeyi aklından bile geçirme.
Seni seviyorum.
Ben de seni kovboy.
Finalde maceranın en başından beri var olan üç kişi yanmakta olan Henry Avery'nin gemisindeki hazine odasında baş başa kalır. Nathan gelmeden önce yaşanan kavgada Sam yeri boylamıştır. Rafe artık saplantının onu getirdiği delirme noktasına varmıştır.
Hayır, şu anda bu altınların hiçbirinden zevk almam mümkün değil. Çünkü sen ve o beş para etmez kardeşin hala hayattasınız.
Hey tamam. Sadece sakin ol. Eskrimi dışarı çıkınca çalışırız.
Nate, kapa şu çeneni.
Nathan'la Rafe korsan usulü bir çatışmaya başlarlar. Çatışmanın sonucunda gemi yanıp kül olmadan Nathan abisini de alıp kaçmayı başarır. Macera da bu şekilde son bulur. Peki Sam neden bu kadar saplantılıdır? Sam kardeşiyle beraber yetimhanede büyümüştür. Nathan'a kıyasla ölen ebeveynleriyle bir şeyler paylaşabilmiştir. Ailesinin ölümüyle bir boşluğa düşmüş ve hiçbir ortama uyum sağlayamamıştır. Bu kaosun içinde bir de kardeşini koruma sorumluluğunu üstlenen Sam çözümü annesinin ömrü boyunca araştırdığı hazineyi ortaya çıkarmakta bulur. Bu sayede sorunlarını çözüp yeni bir sayfa açabilecektir. Başarılı olduğu bir sayfa.
Her zaman kaderimizde büyük şeyler olduğunu hissediyordum ama bu akşamdan önce ne olduğunu bilmiyordum. Ama bu annemin yarım kalan işi bizim için bir şans. Yepyeni bir sayfa açabiliriz.
Sam'in başarıya ulaşma arzusunun altında ise kendini kanıtlama arzusu yatar. Uyum sağlayamadığı dünyaya sorunun onlarda olduğunu ve kendisinin daha üstün ve önemli olduğunu gösterecektir. Buradaki motivasyonu biraz düz söylediğim için Sam'i kendimizden uzaklaştırmaya gerek yok. Hepimizin nedenleri az çok buna yakındır ki zamanında Nathan da bu tarz arzularla yanıp tutuşmuştur.
Ne kadardır bu şeyin peşindeyiz ha? Sen ve ben. Arkadaşlar alınmasın. Ama anlamıyorlar.
Aslında Sam anlıyorlar. Gerçekten.
Tamam.
Ha, güven bana, bu saplantıyı daha önce de görmüşlerdi. Ama Sam, o çocuklar değiliz artık. Değiliz. Ve kanıtlamamız gereken bir şey yok.
Ama Nathan'ın zamanla yaşadıklarından ve çevresinden etkilenerek hayata bakış açısı değişmiş, peşinde koştuğu gerçek hazinenin varış noktasından çok yol boyunca edinilen dostluklar olduğunu fark etmiştir. Sam ise bu yolun başında ayağa kaydığı için düşmüş ve yıllar boyunca yerin altında yolu düşlemiştir. Kısaca hayatına devam edememiş ve yeni tecrübelerden mahrum kalmıştır. Bu yola geri dönünce de tek isteği yıllar boyunca köpüren eski hayallerini gerçekleştirip başarılı biri olabilmektir. Bu yolda önüne çıkan her şeyi feda etmeye de hazırdır. Bu çok sevdiği kardeşinin değerlerini yok etmek olsa bile. İşte burada saplantılı olmak eylemi ete kemiğe bürünüyor.
Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Tabii ki burada çok önemli bir detayın altını çizmek gerek. Uncharted'ın hikayesine baktığımızda saplantının aslında tutkunun sürüklediği tehlikeli nokta olduğunu görüyoruz. Bakın tehlikeli diyorum, iyidir ya da kötüdür gibi bir çözümleme yapmıyorum. Peki saplantının iyi veya kötü sonuçlanması neye göre değişiyor? Uncharted hikayesinde saplantının kötü sonucu aslında Sam karakterinden daha çok Rafe karakteriyle gösteriliyor. Rafe zengin bir ailede hiç çalışmadan her şeye sahip olduğu için kendi başına bir başarı elde ederek herkese kendini kanıtlamak istiyor. Henry Avery'nin hazinesini Drake kardeşlerle ararken aralarında çok büyük bir fark var. Tutku. Rafe hazineyi sadece şöhret ve paraya tek başına ulaşabildiğini kanıtlamak için istiyor. Diğer yandan Nathan ve Sam hazine avcılığına karşı yoğun bir tutku besliyorlar. Hayatları boyunca tarihi figürlerin hikayeleriyle büyümüş çocuklar bunlar. Özellikle oyunun geçmişe gittiği sahnelerde bunu daha net anlıyoruz. Tarihi eserlerle dolu bir malikane onlar için Disneyland gibi. Bu tutkuya en net örneklerden biri de Koğuş'ta Alcazar'ın Sam'e yaptığı motivasyon konuşmaları. Alcazar'dan kasıt Sam'in takıntılarının ses bulmuş hali tabi.
Gardiyanlar şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Saplantı ne kadar yıpratıcı da olsa tutkularımızın peşinden gitmek hayatın bize sunacağı en değerli savaşlardan biri. Bunu Nathan da çok iyi biliyor. Ne kadar kendisine huzurlu bir yaşam kurmuş olsa da tutkusunu bıraktığı için hala yarım bir adam. Sam'le giriştiği bu maceranın altında tutkusunun ateşi var. Elena ondan gizli bu işleri çevirdiğini öğrenince bunu vurgulayarak kızıyor.
İnan hazine umurumda bile değil.
Odaya girerkenki yüz ifaden öyle demiyordu ama. Eğer bana söylediğin yalanlar bittiyse kendine de yalan söylemeyi bırak bence.
Eğer Nathan için mesele sadece abisini kurtarmak olsaydı her şeyi daha farklı yapardı. Nathan'ın burada verdiği kararlar ne kadar kötü de dursa çok gerçekçi. Tutkusunun peşinden gitme savaşını veren herkesin anlayacağı bazı durumlar vardır. Sevgilinize yeterli zamanı verememek. Arkadaşlarınızla sohbet ederken kafanızın hep işinizde olması. Kimi zaman çalışırken tuvalete bile gitmemek. Ha bu arada bir dakika. <clears throat> Tamam. Bu işin gerçeğidir. Rafe'in bu yüzden finalde başarısız olması adildir. Sonuçta hazine avcılığının ilk çıktığı Sierra Madre Hazineleri filminden beri adalet sistemi böyledir. Tutku yoksa para yok. Tamam, Rafe'in mezarını son toprağa döktük. Peki Sam ve Nathan'ın arasındaki fark ne? Nathan bırakacağı yeri biliyor. Açıkçası bu hikayenin en zor kısmı. Tutkundan yanıp tutuşurken bile doğru kararı verebilmek. Bu konuda diyeceğim bir şey yok. Ama Uncharted'ın hikayesi işlerin böyle tatsız bir erdemle bitmesinin de gerekmediğini bize kanıtlıyor. Maceradan sonra eve geri döndüklerinde Elena eski düzenlerindeki bozukluğu düzeltmek için bazı planlar yapıyor. Hazine avcılığı üzerine bir televizyon programı. İlk oyunda Elena ile Nathan'ın yollarını birleştiren Elena'nın eski programını tekrardan yapmayı planlıyorlar. Bu belki de dünyanın tek iyi remake fikri.
Düşünüyorum da normal bir yaşam sürme çabamız biraz fazla kaçtı. Dinle. Ben o adadayken gerçekten macerayı özledim. Bizi özledim. Şimdi sevdiğimiz şeyi yapma şansımız var.
Hiç kolay olmayacak.
Hiçbir şey o kadar kolay değil.
Öyleyse finalde bu soruya verdiğimiz cevap ne? Saplantılı olmalı mı, olmamalı mı? Dürüst olmak gerekirse ben de tam bilmiyorum. Vallahi hiç yalan atıp kimseyi s**meye çalışmayacağım. Zor konular bunlar. Ama iyi ki Uncharted gibi efsane hikayeler var ve bize bu devasa okyanusta bir yol gösterebiliyor. Özellikle Nathan ve Sam'in veda konuşmaları elimize reçete uğruna alacağımız en yakın şey.
Aslında şöyle düşündüm de evrenin hazinesini bulunca bu bana bu bana yeterdi. Tersine biraz içimde bir şey hissetmeye başladım sanki.
Boşluk değil mi?
Evet.
Sonraki macera ne kadar heyecanlı olursa olsun sonunda hep içinde aynı hisle kalıyorsun. Bazen neyi bırakıp neyle devam edeceğine karar vermen gerekiyor.
Şey, bence daha oraya gelmedim.